Arkadaşlar merhaba. Kosova videomun başlangıcını bu İstanbul sokaklarında yapayım dedim. Şimdi gidiyorum biz bugün Furki, İbo, Enes, ben. yedide buluşacaktık, sözleştik. Saat on bir, ben hala gitmedim yanlarına. Şimdi işte az kaldı. Şurada bir yerde pilav yiyorlarmış. Ben Pendik'te kalıyordum dayımın yanında. Buraya Kadıköy'e geldim. Gelmek bir saat sürdü. Şimdi en son metroda on bir ellideymiş. Bir yarım saat falan en fazla oturup bir daha tekrar şeye gideceğiz şimdi, havalimanına. Oradan Kosova'ya geçiyoruz. Ama yarın sabah dokuzda uçak. dokuza kadar da işte Furki ile gidiyoruz. Furki ile beraber havalimanında yatacağız. Öyle bakalım, şimdi Furkilerin yanına geçiyorum. Şimdi Furki ile buluştuk biz. Enes de İbo evlerine geçtiler. Biz powerbank alacaktık. Powerbank'im bozulmuştu benim. İşte girdik bir dükkana, beş yüz lira dedi. dört yüz elliye indirdik. Ama ben şimdi kartla ödeyecektim. Kartı şeye koymuşum. O masanın üstüne koymuşum. Nakit ver falan dedi adam, işte nakit lazım, daha iyi olur dedi. Kart geçmiyormuş herhalde. İşte nakit çıkarırken oradan kartı ben masanın üstüne unutmuşum. Sonra dükkanın önüne çıktık biz, aldık, alışveriş bitti. Furki de ceketini unutmuş. Onun ceketini beklerken işte adam çıktı içeriden, Ahmet diye bağırdı arkamdan. Brezilya'daydık. Döndüm baktım ben. Kartı masanın üstüne unutmuşum, kredi kartını. Vallahi alıp da şimdi direkt havalimanına gidiyoruz bir de. Kart orada kalsa biz direkt havalimanına gitsek havalimanından zaten geri gelemem. Kartı orada unutsak yani baya kötü olacaktı.
Ve metroya da son on bir dakika.
Ha?
Metroya da son on bir dakika.
Metroda işte gitmek üzere. Şuradan aşırı sağlandık mı metroya geldik. Yetişiriz ona da. Kartı unutsam çok kötü olurdu. Şimdi metroya gidiyoruz. Oradan direkt Sabiha Gökçen'e geçiyoruz. Sabah altı gibi kalkacağız. Arkaya böyle kurduk şeyimizi. Şöyle çantalar arkada. Biz de burada yatacağız biraz. Bir iki üç saat yatalım. Uykum da yok da. Öyle bir uzanalım dedik ya. Sabah altıya alarm kurdum. altıda kalkıp check-in'imizi yapacağız. Bu kilolar da geçme ihtimali var. Ona göre işte erken check-in yapıp ona göre ayarlayacağız. Şimdi yatıyoruz. Yarın sabah görüşürüz. Şimdi harç pulumuzu aldık. Şöyle yüz elli T L ve check-in yapmaya gidiyoruz.
Şimdi çantaları biz oraya koyduk. Hallettik işlemleri. Bu da kabin bagajına koyacağım. Öyle şu anlık sıkıntı yok ya. Şu an gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? İşimiz bitti değil mi?
Pasaport işimiz bitti. Pasaport kontrolüne geçiyoruz.
Oradan içeri gireceğiz değil mi buradan?
Evet. Buradan sağdan.
Pasaport kontrolüne girip karşıya geçelim. Orada tekrardan açarım ben. Arkadaşlar evet şu an indik biz. Priştine Havalimanı'ndayız. Gelirken aklımızda bazı sorular vardı. İşte bu bileklik falan getirdik. Kıyafetler var işte. Dönüş bileti, otel rezervasyonu. Bunları sıkıntı yaparlar mı diye düşündük. Hiçbir şey sormadılar bak ya. En ufak bir şey sormadı. Bizde konuşan adam olmadı. Damgayı bastılar, oradan geçtik. Bir tane adam vardı kontrol eden. İşte bir iki kişiye bakıyor mesela, gel seni kontrol edeceğim diyor. Biz hemen aradan geçtik o kontrol ederken. Yani hiçbir sorun olmadı. Öyle korkulacak bir şey değilmiş. Tabii insan biraz tedirgin oluyor başta. İşte bir şey olur mu? Dönüş uçak biletimiz yok. İşte rezervasyonumuz yok. Bunlar olduktan sonra zaten hiç korkulacak bir şey yok da. Bunlar olmayıp da gelirseniz, bileklik getirirseniz hiç sıkıntı olmuyor yani. Oradan kontrol eden adama bakın. Birini aldı mı hemen geçin aradan. Hiç sıkıntı olmaz.
Hiçbir şey olmadı.
Hiçbir şey olmadı. Ya soru sormadı ki, bize konuşan biri olmadı.
Aynen.
Şimdi biz otobüse mi bineceğiz? Bir şey yapacağız. Priştine merkeze gideceğiz. Bir on beş yirmi kilometre uzak merkez bu havalimanına. Oradan hostele geçeriz. Bir haftalık rezervasyon yaptırdım. Hostelde kalacağız. Sonra bakalım artık. Şimdi şehir merkezine gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi yol kenarına geldik. Otobüs durağı vardı ama otobüs yoktu. Bir saat sonra mı gelecek? Saat başı falan mı oluyor? Nasıl oluyor anlamadım. Taksiler var. Taksilere de binmek istemedik. Pahalı biraz. on euro, on euro dedi ama
Bence ucuz taksiler bu arada.
on euro dedi ama bilmiyorum şimdi.
Birim olarak çok ucuz.
Ucuz. Şimdi biri daha durdu bize. O da free, free, free böyle bir şeyler dedi. Tam ne dediğini anlamadım. Priştine dedim. No diyor. Priştine'ye gitmiyormuş. Biri Prizren'e gidiyor. Biri F'li başlayan bir şey dedi. Biri C dedi. Değişik isimler var işte. Ama biz bir Priştine'ye bulamadık. Daha çekiyoruz bakalım ya. Üç tane duran oldu, bu güzel bir şey. Priştine'ye giden biri de durabilir. Şimdi çekiyoruz yine.
Halal ne demek? Helal demek mi?
Evet. Halal pizza. Helal pizza.
Arkadaşlar biz geldik. Hostele yerleştik. Şimdi yemek yemek için çıktık. Çok acıktım ya. Vallahi ne zamandır yemek yemiyorum. Dün akşam akşam dediğimde bir altıda falan yedik herhalde. Ondan sonra bir şey yemedim. Şimdi hamburger yemeye gidiyoruz. Bir abiyle tanıştık burada. Hostelde. Öyle hosteli göstermedim. Şimdi gidince bir hostelin videosunu çekerim. Önce yemeği yiyelim. Sonra hostel videosu gelsin. Arkadaşlar hava karardı burada. Şimdi hostelde uyudum biraz. Yoruldum. Dinleneyim dedim. Sonra işte burada abilerle tanıştık. Ondan sonra çıktık biz hostelden. Biraz gezdik. O daha önceden burada kalıyormuş abi. İşte bize de gösterdi. Tanıttı biraz. Şimdi hostele geçiyoruz. Yiyecek bir şeyler aldık. Fiyatlar gayet uygun burada ya. Mesela hamburger var. Bir buçuk euro. Köfte ekmek üç euro. Ama bir şey aldık şimdi. Sabah hamburger yedik. Şimdi iki tane makarna aldık. Sonra e, nugget aldık. Ketçap falan aldık. Ortak. Kişi başı iki euroya falan denk geldi. Onlarla daha doyurucu olur. Hamburger de büyük tabii, bu şeydeki burgerdaki küçük hamburgerler gibi değil. Daha büyük ama yine de beni doyurmadı. İki tane yedin mi ideal. üç euroya karnın tıka basa doyar. Ama biz iki euro şimdi toplu aldığımız için daha çok doyuyoruz. Şimdi hostele gidiyoruz. Hosteli göstereceğim size. Oradan yemek yaparken çekerim biraz. Sonra bu video burada biter. Asıl gezilere yarın başlarız.